Evet arkadaşlar, şimdi e, mitoz bölünme ile alakalı konu anlatımımızı bitirdik. Hemen akabinde e, mitoz bölünme ile alakalı etkinlik kısmımıza geçiyoruz. Etkinlik kısmımızda e, bu konuyla alakalı konuyu ilgilendiren sorularımız bulunmakta. Daha doğrusu etkinliklerimiz bulunmakta. E, ilk etkinliğimize başlayalım. Aşağıda mitoz bölünme ile ilgili verilen bilgiler doğru ise D, yanlış ise Y olarak işaretleyiniz. Hemen bakalım. Bize diyor ki mitoz bölünme eşeysiz olarak üreyen canlılarda sadece üremeyi sağlar. Eşeysiz olarak üreyen canlılarda sadece üremeyi de değil, yapım onarımı vesaire de sağlar. O yüzden yanlıştır. Mitoz bölünmenin interfaz evresinde sadece D N A eşlenmesi olur. Bu da yanlıştır. Peki D N A eşlenmesi dışında ne oluyordu? Ben bunları size tek tek söylemiştim aslında. Bunlardan bir tanesi protein senteziydi. Yani protein miktarında bir artış meydana geliyordu. Onun dışında A T P miktarında bir artış meydana geliyordu. Enzim sentezi miktarında bir artış meydana geliyordu. Sentrozomlar hayvan hücreleri için bu çok önemli bu kısımda. Bunun altını çizelim. Sentrozomlar hayvan hücrelerinde kendi eşliyordu. Bunun miktarında bir artış meydana geliyordu arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuzla devam edelim. Mitoz bölünmenin anafaz evresinde kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak zıt kutuplara çekilir. İşte bu doğrudur. Çünkü anafaz evresi nasıldı? Hemen şuraya çizelim. Kardeş kromatitler vardı, kromozom oluşturan. Bunlar ayrılıyorlardı sentromer bölgelerinden ve zıt kutuplara çekiliyorlardı. Doğrudur. Hayvan hücrelerinde sitokinez boğumlanma ile gerçekleşir. Doğru. Bitki hücrelerinde nasıl gerçekleşiyordu? Ee, ara lamel oluşumu ile gerçekleşiyordu. Mitoz bölünme ile bir hücrenin kalıtsal yapısı birbiriyle aynı dört hücre oluşur. Bu yanlıştır. Birbiriyle aynı olması kısmı doğru. Ama birbiriyle aynı iki hücre oluşacaktır arkadaşlar. O yüzden beşinci öncülümüz sorumuz yanlıştır. Çok hücreli canlıların vücut hücrelerinde mitoz bölünme üremeyi sağlar. Çok hücreli canlıların vücut hücrelerinde mitoz bölünme üremeyi sağlamaz. Bu yanlıştır. Peki neyi sağlayacaktır? Yapımı sağlayacaktır ve bununla birlikte bir de neyi sağlayacaktır? Onarımı sağlayacaktır. Mitoz bölünmenin profaz evresinde kromatin iplikler kromozoma dönüşür. İşte bu doğru. Kromatin iplikler vardı ve bu kromatin iplik dediğimiz kromatin iplikler neye dönüşüyordu? Kromozoma dönüşüyordu. E yeri gelmişken onu da söyleyelim arkadaşlar. Nasıl kromozoma dönüşüyordu? Hemen şöyle bakın, bir yönergem var benim. Kısalıp kalınlaşma gerçekleşerek neye dönüşüyordu? Kromozoma dönüşüyordu arkadaşlar. Evet, sekizinci e, sorumuzla devam ediyoruz.
Mitoz bölünme sonucu oluşan hücrelerin kromozom sayısı ana hücrenin kromozom sayısı kadardır. Evet, çünkü kromozom sayısı mitoz bölünmede değişmiyordu. Ve değişmediği için de kromozom sayısı aynı kalıyordu. Ana hücre kaç kromozomluysa e, yavru hücreler de aynı kromozom sayısına sahipti arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzla devam ediyoruz. Mitoz bölünme geçiren bir hücreli canlıdan oluşan hücrelerin sitoplazma miktarları farklılık gösterir. Sitoplazma miktarları, şekilleri, büyüklükleri bunların hepsi farklılık gösterecektir. Yani dokuzuncu sorumuz da doğrudur. Mitoz bölünme sadece iki N kromozoma sahip hücrelerde görüşür, yan, görülür, yanlış. N kromozomlu, iki N kromozomlu, hatta üç N kromozomlu hücrelerde görülebilir. Yani onuncu sorumuz da yanlıştır. Böylelikle ilk etkinliğimizin sonuna geldik arkadaşlar. Evet, şimdi e, ikinci etkinliğimize devam edelim. İkinci etkinliği, yani ilk etkinliğimizin B kısmıyla devam ediyoruz. Aşağıda verilen cümlelerde boşluklara uygun yerleri doldurunuz diyor. Mitoz bölünmenin nokta nokta evresinde en belirgin şekilde görülür. Hangi evreydi o? Metafaz evresiydi ki bu metafaz evresinde ne belirleniyordu arkadaşlar? Karyotip belirleniyordu. Yani kromozomlar sayılıyordu. İlk boşluğumuz metafaz olacak. Mitoz bölünmede iğ iplikleri kaybolur. Kromozomlar kromatin haline dönüşür. Kromozomların kromatin haline dönüştüğü, iğ ipliklerinde kaybolduğu evremiz telofaz evresidir ki bu bahsettiği evre profazın tam tersidir. Mitoz bölünme N kromozomlu, iki N kromozomlu ve üç N kromozomlu hücrelerde görülür mü? Evet, görülür. Mitoz bölünme ile bir hücreli canlılarda ne sağlanıyor? Bir hücreli canlılarda üremeyi sağlıyor. Bu şimdi doğru. Bunu siliyoruz. Çok hücreli canlılarda neyi sağlıyor peki? Çok hücre, çok hücreli canlılarda ise büyümeyi, gelişmeyi ve bununla birlikte bir de onarımı sağlıyordur. Hemen bunları da silelim. Mitoz bölünmenin interfaz evresinde ne miktarı iki katına çıkar? Tabii ki de D N A miktarı iki, iki katına çıkar. Çünkü interfaz evresinde D N A neye uğruyordu? Replikasyon dediğimiz olaya uğruyordu arkadaşlar. Hayvan hücrelerinde mitoz bölünme gerçekleşirken nokta nokta organeli hangi organel? Tabii ki de sentrozom organeli. Neden? Çünkü bitki hücrelerinde sentrozom yok. Tekrar ediyorum, bitki hücrelerinde sentrozom yok. Gelişmiş bitki hücrelerinde sentrozom yok. Sentrozom hayvan hücrelerinde bulunur ve mitoz bölünme esnasında iğ ipliği oluşumunu sağlar. Hemen şuradan Sentrozomu da silelim. Şuradan D N A'yı da silelim. Biraz önce unutmuşuz. Kontrolsüz hücre bölünmesi sonucu ne oluşacaktır? Tabii ki de kanser meydana gelecektir arkadaşlar. Bitki hücrelerinde telofaz sonunda aralemel oluşurken, o zaman telofaz sonucunda aralemel oluşurken hangi organel çalışıyordu? Golgi organeli çalışıyordu arkadaşlar. Kromozomların kardeş kromatitlerini birbirine bağlayan kimdir? Tabii ki de sentromerdir bunları birbirine bağlayan diyoruz ve bir sonraki etkinliğimize geçiyoruz. Diyor ki bize iken eşittir dört kromozomlu bir hücreye ait karışık olarak bölünme sıralanmış. Bunları sırasıyla yazınız. Öncelikle bakın burada tek sıra halinde bir dizilim söz konusu. O zaman burası nedir? Metafaz evresidir. Burada bakın bir karışıklık söz konusu. Rastgele bir dizilim var. Burası profaz evresidir. Hemen burada hücre bölünmek üzere. O zaman burası nedir? Tabii ki de telofazdır. Çünkü iki tane yeni çekirdek oluşmuş. Hemen şuraya bakıyorum. Burası dördüncü evrede kardeş kromatitler ayrılmış. O zaman burası anafaz evresidir. Burada artık hücre bölünmüş. Burası nedir? Sitokinez evresidir. Şimdi ben kendi sıralamamı hatırlayayım. Nasıl sıralıyorduk? İp mat S şeklinde. Burada ise bize interfazı vermemiş. Yani profazla başlamamı istiyor. Profazın olduğu öncelikle iki numara. Sonra metafaza bakacağım bir numara. Sonra anafaza bakacağım dört numara. Sonra telofaza bakacağım üç numara ve son olarak sitokinez beş numara olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Umarım verimli geçiyordur diyelim. Evet, şimdi bir sonraki etkinliğime geçiyorum. Aşağıda birbiriyle bağlantılı bir diyagram verilmiş. Bu diyagramdan bize doğru çıkışa ulaşmamızı istiyor. Hemen biz de o çıkışa e, can havliyle de olmasa sakin sakin böyle bilgilerimizi kontrol ederek ulaşalım. Mitoz bölünme sitoplazma bölünmesinden sonra çekirdek bölünmesi gerçekleştirir. Yanlıştır. Tam tersi. İlk önce karyokinez yani çekirdek bölünmesi gerçekleşir. Sonra sitoplazma yani sitokinez bölünmesi gerçekleşecektir. O yüzden ilk çıkışımız yanlışla devam ediyoruz. Çekirdek zarının oluşumu telofaz evresine gerçekleşir. İşte bu doğrudur. Profazda kayboluyordu. Telofazda tekrardan gerisin geri geliyordu arkadaşlar. Kardeş kromatitlerin sentromerleri ile iğ ipliklerine bağlanması profaz evresinde gerçekleşir. Bu da doğrudur. Zaten olması gereken neydi? Kromatin iplikler vardı.
E bu kromatin iplikler kısalıp karışıp kardeş kromatitlerle sentromer bölgesinden bağlayıp neyi meydana getiriyor? Kromozomu meydana getiriyor. Kromozomun oluşumu hangi evrede? Profaz evresinde deyip dördüncü çıkışla bu etkinliğimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet, bir diğer etkinliğimize bakalım arkadaşlar. Numaralandırılmış yerleri yazınız diyor. Bir numara ile gösterilen yere ben bakıyorum hemen. Bir numara kromozomun kendisi, yani tamamı, hemen yazalım. İki numaraya bakacak olursam iki numaranın bana gösterdiği yer neresi? Aslında iki ile dört aynı yerde. Şu ikiyi şöyle biz uzatalım. Şurayı gösteriyormuş gibi düşünelim. ikinin gösterdiği yer sentromer bölgesidir. Yani kardeş kromatitleri bir arada tutan yer. Bakın şöyle çizgili çizgili yerler var. Bunlar neydi? İ iplikleriydi. Hemen İ ipliklerini yazalım. Peki kromozomda İ ipliklerinin tutunduğu yer, yani şu an farklı bir renkle çizeyim. Yeşille yuvarlak çiziyorum bakın. Bu yuvarlak çizdiğim yer neydi İ ipliklerinin tutunduğu yer? Tabii ki de protein yapılı kinetekor bölgesi ve beş numara ile gösterdiği yerler neresi? Buralarda kardeş kromatitler diyerek E seçeneğinde olan etkinliğimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet, bir sonraki etkinliğimize bakalım. Aşağıda mitoz bölünmede gerçekleşen olaylar verilmiş. Bunları diyor eşleştiriniz. Şimdi kromozomlar ekvatoral düzlemde yan yana dizilir arkadaşlar. Yan yana nerede diziliyor ekvatoral düzlemde? Tabii ki de metafazda diziliyor. O yüzden bir numara nerede olacak? Metafazda. Çekirdek zarı oluşur. Çekirdek zarının tekrardan oluştuğu yer telofazdır. O yüzden iki numarayı telofaza gönderdik. Kromozomların en iyi görüldüğü yer tabii ki metafazdır. Karyotip belirlenir. Onu da metafaza gönderdik. İ ipliklerinin oluştuğu yer profaz evresidir. Hemen profaza gönderdik. D N A eşlenmesi meydana gelir. E, replikasyon nerede? İnterfazda hemen gönderdik. E, kardeş kromatitler zıt kutuplara hareket eder. Kardeş kromatitlerin zıt kutuplara ayrıldığı yer anafaz evresidir. Hemen onu da gönderdik. Çekirdek zarı erir. Çekirdek zarının eridiği evremiz profaz evresidir. Yerine gönderdik. Sentrozomlar zıt kutuplara doğru hareket eder. Sentrozomların zıt kutuplara doğru hareket ettiği evre neresidir? Tabii ki de profaz evresidir ki zıt kutuplara gidip iğ ipliklerini oluşturabilsinler diye. Organel sayısı artar. Organel sayısının arttığı yer yine interfazdır deyip F etkinliğimizin de burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Evet, bir sonrakine geçelim hemen. Metni okuyarak soruları cevaplandırınız diyor. Hemen e, metni hızlıca bir okuyalım. Alman hekim Virchow hayvanların sadece hayvanlardan, bitkilerin de sadece bitkilerden ortaya çıkması gibi nerede bir hücre varsa orada daha önce yaşamış bir hücre bulunmak zorundadır sözlerini söyleyerek canlılığın devamı ile ilgili bir fikir vermiştir.
Bölünme kelimesi düşünüldüğünde küçülmeyi akla getirmesine rağmen çoğalma ve büyüme olayları sonuçlanmaktadır. Yeni hücrelerin oluşmasından önce ana hücrenin hücresel yapısının eşlenmesi gerekir. Bunların başında D N A molekülü gelir. D N A ökaryot bir hücrede, mesela insan, yaklaşık iki metre kadardır. Hücre çapının kaç bin katına denk geldiğini siz düşünün. Daha sonra eşlenen elemanlar yavru hücrelere bölünmektedir. Bu hususta D N A'nın nesilden nesile aktarıl, nesilden nesile doğrulukla aktarılması önemlidir. Bölünme çeşitleri aynı olsa bile sonuçları canlıdan canlıya farklılık göstermektedir. Alman hekim Virchow söylediği sözü hücre teorisinin maddelerinden biriyle ilişkilendirilmeye çalışılırsa bu hangisi olur? Tabii ki de bunu ilişkilendirirsek bu şu olacaktır. Bir hücre kendinden önceki, kendinden yavaş yazalım, önceki bir diğer hücrenin bir diğer hücrenin, kendimi böyle sınıfta gibi hissediyorum, <laughs> hücrenin bölünmesinden ya da bölünmesiyle oluşturur diyelim. Yazının iğrençliği için özür dilerim. Evet, bir sonrakine geçelim. Virchow'un sorularına devam ediyoruz. Diyor ki yukarıdaki metinde bilgisi verilen D N A büyüklüğü düşünüldüğünde, bakın D N A büyüklüğünden kastettiği neydi? Bakın iki metreydi. İsterseniz metne şöyle bir geri dönelim bakalım. iki metre. Sonra devamlı diyor ki hücre çapının kaç bin katına geldiğini oturun siz düşünün diyor. Yani hücrenin içinde bulunuyor diyor bu. Diyor ki düşünüldüğünde bu kadar uzun ve büyük D N A molekülünün hücrelere dağıtılması mümkün müdür? Şimdi D N A'nın hücrelere dağıtılması mümkündür. Öncelikle bir onu bir yazalım. Hücrelere dağıtılması mümkündür. Fakat D N A molekülünün hücrelere dağıtılması, al iki bin, iki metre bir hücreye ver, öyle bir şey olamaz. D N A hücresinin hücrelere dağıtılması kromozomların, kromozom halinde diyelim daha doğrusu, daha düzenli bir cümle olsun. Kromozom halinde paketlenmesi ile tabii ki de mümkündür deyip bir sonrakine geçelim. Diyor ki D N A molekülünün doğru kopyalarının nesilden nesile aktarılmaması durumunda ne olacağını söyleyiniz. Öncelikle ne olacağını yazmadan direkt ifade edeyim. D N A moleküllerinin eşlenmesi sırasında doğru kopyalanma yapılması önemlidir. Çünkü neden? Biz diyoruz ki mitoz bölünmede bir hücre diğer hücrenin aynısıdır. E, kopyalanma yanlış yapılırsa otomatikman bir kere aynı olmaz. Burada bir mutasyon söz konusu olacaktır. Bu bir. İkincisi ise yavrulara aktarırken D N A'da bir hasar oluşması yine genetik yapıyı değiştirir. Yani velhasılı kelam ucu her türlü herhangi bir hata olursa neye dayanacaktır? Mutasyona. Devamına gelecek olursak D N A'da olası bir hasar gerçekleşti diyelim. Bu hasar gerçekleştirdiğinde D N A'nın bölünmesi ya da hücrenin bölünmesi durdurulabilir. Neden? Çünkü bizim hücrenin içinde kontrol noktaları vardı. G bir kontrol noktası, G iki ve M. Bu kontrol noktalarından biri e, yani dur sinyalini verdiği an devam et sinyalini bir daha vermeyebilir. E, böylelikle hücrenin de bölünmesi engellenilebilir deyip bir sonraki kısma geçiyoruz. Yani H, e, şey, e, H etkinliğimize ya da H etkinliğimize mi dememiz gerekiyordu? Şimdi burada diyor ki bize hücre döngüsü konusunu anlatacak olan öğretmen öğrencilerin bu konuyla ilgili eski bilgilerinden kavram yanılgıları olup olmadığını öğrenmek istemiştir. Bu konuda yaptığı çalışmada öğrencilerin temel kavramlarla ilgili sorular yöneltmiş ve cevaplarını tahtaya yazmalarını istemiştir. Sorular ve cevaplar aşağıdaki gibidir. Bakalım D N A moleküllerinin paketlenmiş olan hali kromozom şeklini çiziniz ve kısımlarını gösteriniz. Cevaplara baktığımızda doğru bir şekilde yapılmış. Sentromer gösterilmiş, kardeş kromatitler gösterilmiş. İkinci soruyu vermiş. Demiş ki bir flamingo türünün vücut hücrelerinde elli dört kromozom var ise flamingo her ata bireyden kaç kromozom almıştır? Her ata bireyden elli dört kromozom almıştır demişiz. Bu da e, aslında yanlış çünkü flamingo yeni bir bireydir, bir bakteri değildir. E, üremelerine baktığımızda vücut hücrelerini aslında ata bireylerden yirmi yedişer kromozom almıştır ayrı ayrı. Devam edelim. Soru üçe bakalım. Kromatin ağı ile D N A zinciri arasında bir fark var mıdır? Şimdi cevaba baktığımızda kromatin ağı sadece D N A ipliklerinin bir araya gelerek oluşturduğu yapıdır. Aralarında bir fark yoktur. Şimdi öncelikle ilk sorumuzun cevabına bakalım. Diyor ki birinci soruda kromozomun şekli doğru mudur? Evet, kromozomun şekli doğrudur. Fakat kromozom her zaman böyle görünmeyebilir. Kardeş kromatit halinde de görülebilir. O yüzden bunu aklınızdan çıkarmayın. Her zaman kromozom yapısı böyle mi görülür? Biraz önce söyledik. Yani e, şu şekilde de görülebilir bir kromozom. Şu şekilde de verilebilir yani. Hani kardeş kromatit kısmıdır. Bu da verilebilir. İkinciye baktığımızda ikincinin cevabında hata var mıdır? Evet, ikincinin cevabında hata vardır. Ata bireylerden yani yirmi yedişer kromozom almıştır vücut kromozomu. Cevap elli dört değil yirmi yedi olmalıdır. Soru ikinin cevabında bir hata var mıdır? Varsa düzeltiniz. Aslında bu soru ikinin cevabı değil, soru üçün e, cevabı olacak. Şöyle şurayı hemen şöyle bir üç yapayım. Soru üçün cevabına baktığımızda evet cevabında bir hata var. D N A kromatin ağlarla değil, aksine histon proteinleriyle çevrilmiş hali neyi oluşturacaktır? Kromozom oluşturacak. Yani tek başına D N A iplikleri hiçbir şey ifade etmez. Etrafının histon proteinleriyle çevrilmiş olması gerekmektedir arkadaşlar.
Evet, bir diğer seçeneğe bakalım, yani etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki ifadeleri uygun kavramları yerleştiriniz demiş. Tabii ki de uygun kavramları yerleştirelim. Kromozomların kromatitlerini bir arada tutan D N A dizisi. Kromozomların kromatitlerini bir arada tutan D N A dizisine biz sentromer diyoruz. Yani burası A olacak. Ökaryot hücrede D N A ve proteinlerin oluşturduğu yapıya interfaz evresinin büyük bir kısmında verilen addır. İnterfaz evresinin büyük bir kısmında verilen ad kromatindir. Yani şuraya B gelecek. Bir organizmanın kalıtım materyalinde bulunan genetik şifrenin tamamıdır. Genetik şifrenin tamamına biz genom adını veriyoruz. Yani buraya C gelecek. Hayvan hücresinde bulunan ve hücre bölünmesinde iğ ipliklerini oluşturan mikrotübüller. Hayvan hücresinde bulunup iğ ipliklerini oluşturan mikrotübüllere sentriyol, sentrozom ya da denilebilir. Çünkü sentriyollerin bir araya gelmesiyle sentrozomlar oluşur. Yani şuraya da D yazalım. Kromozomun üzerindeki gen bölgesidir. Kromozomun üzerindeki gen bölgesine biz lokus adını veriyoruz. Yani şurası E olacak. Devam edelim. E, mitoz bölünmenin metafaz evresinde yapılan D N A analizine biz karyotip adını veriyoruz. Kromozomların sayıldığı evre olarak da karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Devam edelim. Mitoz bölünme için aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şimdi aşağıdaki soruları cevaplayalım. Ee, iki N eşittir altı kromozomlu bir anafaz hücresi çizelim. Hemen iki N eşittir altı kromozomlu bir anafaz hücresi. Şunlar sentrozom olsun. Şu da şuranın sentrozomu olsun. Şöyle çizecek olursak tabi birazcık fazla olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle şu da şuradan altı olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çünkü her biri bir kromozoma bağlanacak. Ama anafaz evresi olduğu için kardeş kromatitler ayrılacağı için anafaz evresi tam olarak bu şekilde karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım ne diyor? Somatik vücut hücrelerinde yirmi otozom içeren semenderin böbrek hücresinde gerçekleşen mitoz bölünmenin anafaz evresinde kaç kromozom gerçekleşir? Şimdi somatik dediği vücut hücresinde bir otozomdan bahsediyor. Şimdi yirmi tane otozom vardır. Şöyle otozom yani vücut hücresi. E buna bir de iki tane gonozom hücresi vardır. Toplam kromozom sayısına ben baktığımda yirmi iki olarak karşıma çıkacaktır. E, bölünmeden bahsediyor. E, üstelik anafazdan bahsediyor. E, yirmi iki tane kromozom varsa anafaz evresinde kromozom sayısı kardeş kromatitler ayrıldığı için geçici bir süreliğine kaç katına çıkacaktır? iki katına, yani kırk dört kromozom gözlenir. Evet, diğer sorumuza bakalım.
on sekiz kromozom bulunan bir hayvanın karaciğer hücresinin mitozunda sitokinez evresinde tek bir kutupta kaç sentromer ve kaç kromatit vardır? Öncelikle şuraya bir sentromer sayısını yazalım. Sentromer sayısı yine aynıdır. on sekizdir. Neden on sekizdir peki? Şimdi şu bir tane kardeş kromatit. Şu da yine aynı şekilde bir kardeş kromatit. Bu kardeş kromatitleri bir arada tutan sentromerdir. Bunun tamamına biz ne diyoruz? Kromozom adını veriyoruz. Şimdi bir kromozomda kaç tane sentromer var? Bir tane. E, on sekiz kromozomda on sekiz sentromer olur. Peki kromatit sayısına bakacağım ben. Kromatit sayısı ise bir kromozomda kaç kromatit var kardeş kromatit? iki. Biri bu, biri de bu. O zaman iki katı kadar da ne vardır? Kromatit vardır deyip bu etkinliğimizin sonuna geliyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki pekiştirme testinde ve bir sonraki konu anlatımlarında görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.